Kanka, son zamanlarda canım çok sıkkın. Dersler bir yandan, sınavlar bir yandan, ailem bir yandan. Yemin ederim daraldım ya. Ama şu telefonu yatağa atayım şöyle. Lan yatağa düşecek mi acaba? Tezcan, 2 dakika içeri gelsene, bir şey göstereceğim. Tamam. Şu kapının arkasına geçeyim de gelince korkuturum. Hayda. Nerede kaldı bu ya? Of, bir şaka yaptırmadı ya. Bekle bekle, sıkıldım vallahi. Geldim. Ne oldu? Tezcan, Tezcan. Şunu çöpe atsana. Aa, bu ne? Kağıt havlunun içindeki karton. Fındık da çayla ne güzel gidiyor. Oğlum ben kanka sınavda kopya verirse biriktireceğim. Ne oluyor ya? Kanka sırayı sallıyorsun, yapma. He tamam kanka. Of ne yap? Abi o ne? Kıpırdama. Hemen bankanda. Mandalina da ne güzelmiş ha. Değil mi? Hı? Ya bu çekirdekli mi? Ha evet. Annem çekirdekli almış. Ya ben çekirdekli mandalina sevmiyorum ki. Yeme o zaman. <laughs> Mandalina da
Öyle işte, biz de ne yapalım, çoluk çocuk.
Of, canım çok sıkıldı ya.
Ara büyüdüler.
Ne yapsam ki?
Gözünü kapayıncaya kadar kocaman.
Aa!
Neyse sen öyle işte, biz de ne yapalım?
Ha? Baba ne yaptın? Parasını ödemedik onun.
Oğlum bir şey olmaz, birazdan ödeyeceğim zaten.
Ama seni hapse atarlar. Niye içtin onu? Parasını ödeseydik öyle içseydin. <laughs> Yarın yine sınav var ya. Hiç çalışasım yok. Neyse. Saat tam 8 olsun. Çalışmaya başlayacağım. Ana! Saat 8. Bisküviyle çay. O neydi be? Işığı kapatmam gerek ama her seferinde ben dökse ne olur ki sanki? Bıktım vallahi bıktım ya. Niye durduk baba? Köy yoluna girdik. Of. Birazdan yemek. Oo, sıcacık su. Lan yapmasana. Yapma yapma. Oğlum yapmasana. Hocam. Söyle.
Of, canım çok sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Of, canım çok sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Aa, ışık.
Kapa onu! Kapa! La kapasana! La kapa kapa! Çabuk kapa onu, niye açtın, kapa! Oho sen ne
Bugün bayram. İnşallah çok para toplarım da istediğim şeyleri alabilirim. Acaba ne kadar para toplarım ki? Babama yalvar yakar biraz ağlasam. Ondan 200 lira falan alırım. Dedem de 200 lira verse, amcalarımdan da 100'er lira alsam, babaannem, anneannem, dayım falan, ooo, bayağı bir para toplarım. Sonra da AVM'ye gider, istediğim şeyi alırım. Oo, çok heyecanlandım ya.